Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Emin olarak inanmak elbette ki Allah'a olunca bunun neticesinde gelecek başarı sizden yana olacak. Ve diğer insanlardan güçlü olacaksınız, ulu olacaksınız. Buna göre hüzünlenmeyin, zayıflamayın. Allahu Teala böyle buyuruyor. Emin olarak inanan kullarına moral veriyor. Şimdi Ali İmran Suresi incelemelerine devam edelim. 140. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Allahu Teala eğer ki siz emin olarak inanıyorsanız ulu olan siz olacaksınız. Yüce olacak olan siz olacaksınız. Hüzünlenmeyin, zayıflamayın diyor. Devamında gelen ayetlerde İn yemseskum karhun, eğer ki dokunursa size bir yara, fakat mesel kavme karhun misluhu. Şunu iyi bilin ki dokunur o yara, o yaraya benzer, aynısı gibi kavme. Şimdi bunu biraz daha yalın hale getirelim. Eğer dokunursa size yara, sonra gerçekten dokunmuştur halka yara misli gibi. Burada 139. ayetle beraber gittiğimizde eğer ki siz emin olarak inanıyorsanız gücü olan sizsiniz. Burada bir mücadele var. Emin olarak inananlar ile gerçeği takmayan kafirler arasında. Dünyada vuku bulan mücadelede yara alırsanız onlar da sizin aldığınız gibi bir yara alır.
İnsanoğlu acizdir. Bu konuda hüzünlenmeyin, zayıflığa düşmeyin. Allah'a olan imanınızı, güveninizi sağlam tutun. Ve bundan sonra gelen ayette, ayetin devamında tilkel eyyamu, işte böyle diyor. Tilkel eyyamu müdaviluha beynen nas. Biz işte böyle günleri çeviririz insanlar arasında. Bir gün birisi yara alır, bir gün birisi. Ancak siz emin olarak inanmış iseniz, yara da alsanız, yara da vursanız karşı tarafa, ulu olan sizsiniz. Neden peki? Çünkü sizler yerlerin ve göklerin sahibi olan Allahu Teala'ya güvendiniz de ondan. Yasaların koyucusu, sünnetin sahibi Allahu Teala'dır. Hakim olan O'dur. Kim ona yakın olursa elbette zafere erecek olan O'dur. Bu babtan dolayıdır üstün olacak olan sizlersiniz. Size bir yara dokunursa ötekilere de dokunur. Şimdi burada bir kelime var. Müdavil kelimesi devele kökünden geliyor. Bu devlet kelimesinin de çıkış noktasıdır. Şimdi insanlık tarihine baktığımızda Allah'a yakın olan insanların güçlü olduğu zamanlar, Allah'tan uzaklaşmış kafir insanların güçlü olduğu zamanlar var. Devlet, müdavil kelimesini devlet olarak anladığımızda devlet gücünü insanlar arasında döndürürüz. Bazen siz devlette olursunuz, bazen kafirler devlette olur. Bize düşen nedir peki? Devamındaki ayetlerde bunlar açıklanıyor. Şudur diyor. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Bütün bunların olması, müdavil hem devlet olduğu gibi hem de çatışma, mücadele, yara buradan kaynaklanıyor. Karşılaşmak, savaşmak.
Tekrarlayalım şimdi daha iyi anlamak için hep beraber anlıyoruz. Eğer ki size bir yara dokunursa savaşta veyahut başka bir sebepten ötürü karşı tarafa da yara dokunur. Bu işleri döndürürüz insanlar arasında diyor. Günleri. Bazen siz yenersiniz, bazen onlar yenerler. Bu günler böyle evrilir çevrilir. Bütün bunların olması ve ya'lemallahu ellezine amenu. Allah'ın bilmesi içindir. Kimdir o ameni olanlar? Yettehize minkum şühedâ. Ve ittihaz edilmesi için sizden şühedaları, şahitleri, şehitleri. Şimdi Allahu Teala öyle bir sistem, düzen kurdu ki adaleti şaşmıyor. Bunu şöyle anlamak için izah edebiliriz. Yarayı bir Müslim olanlar alıyor, bir kafir olanlar alıyor. Gücü bir kafir olanlar ele geçiriyor, bir Müslim olanlar ele geçiriyor dünyada. Kim başarıyorsa o üstün oluyor. Dünyevi geçici hayatta bakın. Elbette Allah'ın nezdinde üstün olan iman edenler. Dünyada da böyledir, ahirette de böyledir. Ancak Allahu Teala yaralandırıyor. Yara dokunduruyor, bir acı verdiriyor. Dokunursa size bir yara diyor. Bunların olmasının sebebi emin olarak inanları ve şühedaları içinizden bilmesi içindir. Ya'leme. Buradaki şühedayı şehit olanlar diye çevirdiler. Şüheda bir insanın basiretiyle şunu görmesi. Yerlerin göklerin bir sahibi var Allahu Teala. Kanun koyucu esasen insanlar için Allahu Teala'dır. Bu uğurda inanan, emin olarak iman eden ve yaşayan demektir. Mücadele eden demektir. Şüheda. Şehadet ediyorum ki yerlerin göklerin bir sahibi var, Allahu Teala'dır. Ve yine şehadet ediyorum ki insanlar için kanun koyucu olan Allahu Teala'dır.
Şüheda bu demektir. Bizler algılarımızda sadece şehidi meydanda öldürülen anlamında anlıyoruz. Öyle değil. Basiretiyle, kalp gözüyle, akıl gözüyle Allahu Teala'nın tek ilah oluşuna ve kanun gönderici oluşuna emin olarak inanan kimse. İşte böyle meydanlarda, çatışma durumlarında galip gelinsin, mağlup olunsun, inancını, imanını kaybetmeyen, doğrunun yanında, Allah'ın yanında duran, şahitlik eden kimsedir. İşte bunları Allahu Teala bilsin diye böyle tehlikeleri imtihan dünyasında sizin başınızın önüne çıkarıyor. Vallahu la yuhibbul zalimin. Bu durumda Allahu Teala yanlış yapan zalimleri elbette sevmeyecektir. Devam edelim 141'den. Veli yumehhissallahu ellezine amenu. Ve Allahu Teala emin olarak inananları gerçeği takmayan kafirlerden arındırıp ayırsın. Bu şunun gibi oluyor. Pirinç var. Pirincin içindeki taşları seçiyorsun, atıyorsun. Ama buradaki iyi olan şey müminler. O pis insanların, gerçeği takmayan insanların içinden Allahu Teala emin olarak inananları ayırıyor. Neyden ayırıyor? Yara dokununca. Bakın, iyi günde değil, şenlik zamanında değil. Bir tehlike var, çatışma var, yaralanma durumu var, birbirine girme durumu var. İşte burada ortaya çıkıyor emin olarak inanan, şehit olan ve arınmış olan, mahlis olan. Ve yemhakal kafirin, ve kafirleri de noksan etsin, mahvetsin, azaltsın, eksilsin diye. Evet, Allahu Teala'nın düzeninde imtihan var. İmtihanda Allahu Teala bağımsız davranıyor. Kuralları koyuyor, iradeyi kuluna veriyor. İradeyi verdiği için Elbette ki takvayı ve eşka, takva yani kötüye meyilli oluşu, iyiye doğru korunmaya meyilli oluşu da kulunun içine yerleştiriyor. Hep bunlar imtihan için. Bakıp görecek ki, bilecek ki kulu ne yapıyor. Bunları deyince Allahu Teala eksik değil. Elbette ki gücün sahibi, zamanın sahibi, mekanın sahibi, her şeyin sahibi Allahu Teala'dır. Kendisi imtihan kararı aldığı için bazıları Allahu Teala'nın bu bilmek konusundaki ayetlerini geleneksel tabulardan dolayı anlamak istemiyorlar. O yüzden bu konulara girmiyorum. Ayetleri olduğu gibi aktarıyorum. Şimdi tekrar okursak ayetleri kısaca bitirelim inşallah. Eğer dokunursa size yara, sonra gerçekten dokunur halka yara benzeri gibi, size olanın benzeri gibi. İşte böyle günleri döndürürüz insanların arasında. Bu bilmesi içindir Allah'ın kimdir o ameni olanlar, emin olarak inananlar ve kimdir sizden şehit olanlar. Bunları da bilmesi içindir. Ve Allah yanlış yapan zalimleri sevmez. Ve arındırıp ayırmak için Allah emin olarak inananları ve noksan etmek için, azaltmak için kafirleri, gerçeği takmayanları. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.